Evet, Amerika'da Alevi Bektaşi Vakfı diye yeni bir dernek kuruldu. Ne diyeceksiniz bir Alevi olarak?
Ben burada olmaktan gurur duydum. Gerçekten gurur duydum. Böyle bir güzelliğin olması. İlk buraya gelirken korkarak tereddüt içinde geldim gerçekten. Çünkü din üzeri altında Alevilik kullanarak birçok şeyler yapılıyor. Böyle bir şeylerin etkisi olduğunu düşünerekten geldim. Çünkü ben çocuklarıma Aleviliğin, Sünniliğin ne demek olduğunu gerçekten öğrenmeleri için, yani bilerek gelmelerini isterim. Gittim zaten misafirlerimize de söyledim. Çünkü böyle bir organizasyon yapılmış, çok güzel bir şey. Ben bunun daha çok, daha genişletilmesini tercih ediyorum. Daha çok istiyorum. Cemler yapılsın, semahlar dönülsün, deyişler söylensin. Güzellikler herkes tarafından bilinsin istiyorum. Alevisi de gelsin, Sünnüsü de gelsin. Ayrım yapmıyorum. Hiçbir zaman da yapmadım. Yapmam da çünkü ben dedelikten gelen bir insanım. Benim dedem cemlerde, postlara oturmuş. Aleviliği cemi her zaman evlerimizde yapılmış, öğretilmiş olarak yetiştik. Ben bunların yaşanmasını, daha daha bizden sonrakilere de yaşanmasını, öğretilmesini istiyorum. Burada olduğum için de çok çok mutluyum. Gerçekten böyle bir organizasyon yaptıkları için de çok çok teşekkür ediyorum herkese. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.